Hop hop hop!
Uy.
Ferhat?
Ne oluyor orada?
Sana ne ula?
Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var? Burası Dingo'nun ahırı mı? Şirin'in bahçesi. Çok yaşa.
Çok yaşa. Bana bak. Seni bir daha Şirin'in yanında görürsem.
Ne yaparsın ula? Ne yaparsın? He, ne yaparsın?
Temel.
İşte bunu yaparım.
Aa, Temel!
Sen bittin aslanım. Sen öldün öldün.
Ferhat! Aa, durun, durun!
Gel buraya.
Yapmayın!
Senin ben...
Yapmayın! Aa, aa, hapşı!
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Vay. Malkoçoğlu numaralara. Al sana.
Eskaladın.
Sen şimdi görürsün.
Yeter!
Sen şimdi bak.
Sen bu işe karışma Şirin.
Aa, aa!
Bırak ula elini.
Asıl sen bırak.
Ula bırak dedim.
Kesin!
Ama Şirin.
Kes dedim!
Oh oh.
Sen de kes Temel. Hapşı!
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Beni iyi dinle Ferhat. Saçmalıkların canıma tak etti. Bir daha seni görmek istemiyorum.
Ben de.
Seni bu gerzeğe bırakacağımı sanıyorsan çok yanılıyorsun.
O gerzek dediğin adamı seviyorum.
Hı.
Ne dedin ne dedin?
Ne dediğimi duydun.
Yani defol değil.
Bana bak.
Ferhat! Git buradan hemen.
Öyle olsun. Şimdi gidiyorum ama dönüşüm muhteşem olacak.
Aa, Ali abi.
Vay!
Aa.
Meyhane arkadaşım.
Ne? Ay.
Yani asker arkadaşım. Yettim komutan. Kardeşim ne olursun? Alo! Dağılın yoksa dağıtırım.
Sen de kimsin?
Ben mi kimim?
Ay ay bir şeyler yap.
Ha, Ferhat oldu mu?
Ben de guard, bodyguard.
Yok ya, ne esprili adamsın. Dağılın, bırakın adamı.
Sen karışma, bu benim meselem.
Ayıpsın abi, senin meselen benim meselem.
Tamam, gel bakayım sen buraya.
Gel bakalım.
Ay, ay, Ali abi. Ay, yapmayın. Karışmayın kızlar. Ay, ya,
Bunlar...
Aman aman.
<laughs>